Herkese iyi akşamlar. Özgür Haberler'le yeniden sizlerle birlikteyiz. Sendikaların imzaladığı toplu sözleşmeye tepki göstererek 3 gündür iş bırakma eylemi yaparak direnen Çimsataş işçileri direnişlerini sürdürüyor.
Mersin'de Çimsataş Metal Fabrikası işçilerinin MES patronlarıyla imzalanan grup toplu sözleşmesini kabul etmeyerek başlattıkları direnişleri sürüyor. Enflasyon rakamının çok altında imzalanan sözleşmeyi kabul etmeyen işçiler, başta toplu sözleşmede ücretlere ek %35 zam olmak üzere ifade ettikleri talepleri için 12 Ocak'tan bu yana fabrika içerisinde eylemlerini sürdürüyor. Dün gece TOMA eşliğinde ilçe kaymakamı ve polis müdürünün fabrikaya gelmesinin ardından işçiler polis tarafından fabrikadan çıkarıldı. Direnişlerini fabrika önünde sürdüren Birleşik Metal İş Sendikası'na üye Çimsataş işçileri eylemlerinin 3. gününde işten atma saldırısıyla karşı karşıya geldi. Birleşik Metal İş Sendikası'na üye 12 işçi işten atıldı. İşçilere mesajla ihbar ve kıdem tazminatı ödenmeksizin işten atıldıkları bildirildi. İşçiler 3 gündür iş bırakma eylemi yapıyor olmasına ve bugün işten atmalar yaşanmasına rağmen Birleşik Metal İş Sendikası'nın sessizliği devam ediyor. Polis ablukası altındaki fabrika önünde işçilerin bekleyişi devam ediyor. Bugün HDP Mersin Milletvekili Rıdvan Turan direnişteki işçileri ziyaret etti.
Ne bileyim işte televizyonlara yeterince yansıması için elimizden ne geliyorsa başımız gözümüz üstüne.
İhtiyacımız olan da o zaten.
Elimizde olan da o zaten.
Siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının desteklerini bekliyoruz. Sesimizi Türkiye'nin duymasını bekliyoruz.
Çimsataş işçilerine İstanbul'dan destek geldi. İstanbul'da Çimsataş Genel Merkezi önünde Çimsataş işçileriyle dayanışma eylemi gerçekleştirildi.
Mersin'de MES dayatmalarına karşı üretimi durduran ve fabrika içinden polis zoruyla çıkartılan Çimsataş işçileriyle dayanışmak amacıyla İstanbul Çimsataş Genel Merkezi önünde eylem yapıldı.
Direnen, günlerdir haklarına sahip çıkan Çimsataş işçilerinin direnişini selamlamak için bir aradayız.
Eyleme katılan HDP İstanbul Milletvekili Musa Piroğlu, işçiler ne zaman harekete geçse karşılarında polis barikatı, devlet yasakları ve devlet sorunu buluyor dedi.
Çimsataş fabrikalarındaki 700 işçinin direnişi bir kere daha gösterdi ki sermaye ve iktidar işçi sınıfına direniş dışında hiçbir tercih bırakmıyor.
Musa Piroğlu, Çimsataş işçisi Türkiye işçi sınıfına yapılması gerekeni gösteriyor diye konuştu.
Çimsataş işçisi Türkiye işçi sınıfına tıpkı belediye işçileri gibi, Bakırköy'deki işçiler gibi, tıpkı Belkarper'de direnen işçiler gibi yapılması gerekeni gösteriyor. Direnecek ve hakkını ele alacak.
Yapılan ortak açıklamada ise isyan, grev ve direniş sloganıyla direnişe geçen Çimsataş işçileri yol gösteriyor denildi.
Sermayenin ve onların temsilciliğini yapan iktidarın saldırılarına, işçilerin iradesini hiçe sayan sendikal bürokrasiye karşı verilmesi gereken yanıtı veriyorlar.
Eylemde Çimsataş işçilerinin taleplerinin derhal kabul edilmesi istendi.
Çimsataş işçilerinin haklı taleplerinin arkasındayız. MESS patronlarının dayatmalarına ve işçilerin elini kolunu bağlamaya çalışan sendikal bürokrasiye karşı mücadele etmeye devam edeceğiz.
BBC İstanbul Bürosu'nda çalışan gazeteciler haklarımızı istiyoruz diyerek greve çıktı.
Bugün burada grevi başlatırken hakkımız olanı almadan vazgeçmeyeceğimizi de ilan ediyoruz.
BBC İstanbul Bürosu'nda yerel sözleşmeyle çalışan gazeteciler, patronla yürütülen toplu iş sözleşmelerinde anlaşma sağlanmaması ve taleplerin karşılanmaması nedeniyle greve çıktı. Basın alanında 13 yıl aradan sonra başlayan ilk greve çok sayıda gazeteci destek verdi. Hakkımız olanı almadan vazgeçmeyeceğiz diyen Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş, görüşmelerde çalışanların alım gücünün düştüğünü sürekli dile getirdiklerini belirtti.
TÜİK'in %36 enflasyon açıkladığı ancak bağımsız ekonomistlerin oranı %82 olarak hesapladığı bir ortamda BBC görüşmelerin en sonunda teklif ettiği rakam %20 idi. 2 yıl üst üste resmi enflasyon oranının çok altında zam teklif eden BBC işvereninin durumun ciddiyetini anlamadığını düşünüyoruz.
Konuyu masada çözmek istediklerini ancak işverenin uzlaşma tutumunun ısrarla devam ettiğini belirten Gökhan Durmuş, sözlerini şöyle sürdürdü.
İstanbul'daki çalışanların hakları ile hem Birleşik Krallık'taki hem de diğer ofislerdeki BBC gazetecilerinin hakları arasında önemli farklar bulunuyor. Bu durumu ayrımcılık olarak yorumluyoruz. Ancak karşı taraf ısrarla gerçeklerden uzak tekliflerle masaya geldi. Bu uzlaşmaz tutumu nedeniyle bugün burada grevi başlatıyoruz.
Gökhan Durmuş, kararlıyız, kazanacağız çünkü haklıyız. Gazetecilerin birlikte güçlü olduklarını bir kez daha göstereceğiz diyerek konuşmasını tamamladı.
Katledilen Dedeoğulları ailesine yönelik ırkçı saldırı davasının ilk duruşmasında polis Dedeoğulları ailesinin yakınlarına saldırdı.
Irkçı saldırı sonucu 7 kişinin katledildiği Kürt Dedeoğulları ailesine yönelik 12 Mayıs 2021'de Çalık ve Keleş ailesi tarafından gerçekleştirilen saldırıya ilişkin 9 kişi hakkında açılan davanın ilk duruşması Konya 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Dava avukatlarından Burhan Arta cezasızlık politikasına dikkat çekti. 12 Mayıs'taki ilk saldırıya dair etkin bir soruşturma ve kovuşturma yapılmadığı için yargı eliyle katliama davetiye çıkarıldığını belirtti. Sanıklardan Ali Keleş katledilen Barış Dedeoğulları'nı suçlayan söylemlerde bulunduğu çelişkili ifadeler verdi. Dedeoğulları ailesinin yakınları sanıkların yalan beyanlarda bulunmasına tepki gösterdi. Aile kendilerini susturmaya çalışan polise de tepki gösterdi. Bunun üzerine polis aileye saldırdı. Aranın ardından başlayan duruşmaya müşteki Çetin Dedeoğulları'nın girmesine mahkeme heyeti izin vermedi. Tarafların yokluğunda mahkeme yargılama yaptı. Gerginlik gerekçesiyle savcılık duruşmanın kapalı yapılmasını istedi. Dedeoğulları avukatlarından Abdurrahman Karabulut, tutuklu sanık Lütfi Keleş'in suçu üstlendiğini hatırlatarak yeni delil durumu oluştuğundan tüm sanıkların tutuklanması talebinde bulundu. Tutuksuz sanıkların tutuklanması talebini reddeden mahkeme duruşmayı 11 Şubat'a erteledi.
Gülistan Doku'nun ailesi Tunceli Adliyesi önündeki sürdürdükleri eylemlerini Adalet Bakanlığı önüne taşıyacak.
Apar topar evini topladı. Niye gitti? Niye bizim yanına gelmedi? Niye bize yardım etmedi?
Dersim'de 5 Ocak 2020 tarihinde kaybedilen ve 2 yıldan fazla zaman geçmesine rağmen bulunamayan Munzur Üniversitesi öğrencisi Gülistan Doku'nun ailesi Tunceli Adliyesi'nin önünde 14 gündür oturma eylemi yapıyor. Kızların akıbetinin açıklanmasını isteyen anne Bedriye, baba Halit ve abla Aygül Doku'ya kentteki kitle örgütleri ve siyasi parti temsilcileri destek verdi. Eylemde konuşan abla Aygül Doku, adliye önündeki eylemlerini bundan sonra Ankara'da Adalet Bakanlığı önünde sürdüreceklerini duyurdu.
Bundan sonraki sürecimizi parti liderleri, muhalefet liderlerinin liderleriyle görüşeceğiz. Daha sonra da Ankara'da Adalet Bakanlığı'nın önünde oturma kararı aldık. Birkaç gün içinde ailem oraya gidecek.
HDP Kadın Meclisi Sözcüsü Başaran siyasi gündemi değerlendirdi. Neler söyledi? İzleyelim.
HDP Kadın Meclisi Sözcüsü Ayşe Acar Başaran düzenlediği basın toplantısında gündemi değerlendirdi.
Bu katliam tıpkı daha öncesinde meydana gelen katliamlar gibi, Deniz Poyraz katliamı gibi ya da Kürtlerin maruz kaldığı ırkçı saldırılar gibi münferit bir saldırı değil.
Konya'da Dedeoğulları ailesine yönelik ırkçı katliam Başaran'ın gündemindeydi. Bu ortamı oluşturan nefret politikalarıyla Kürtlere hedef gösteren esas failler de yargılanana kadar davanın takipçisi olacağız dedi. İktidarın hasta tutsaklara yönelik politikasının fiili idam anlamına geldiğini belirtti.
İktidarın aracı haline gelen Adli Tıp Kurumu tarafından cezaevinde kalabilir raporları verilmesi nedeniyle her gün bir hasta tutsağın daha adım adım bu fiili idam rejiminde ölüme doğru gittiğini hep beraber görüyor ve şahitlik ediyoruz.
Aysel Tuğluk intikamcı bir anlayışla cezaevinde tutuluyor dedi. İktidar güç kaybettikçe partimize ve kadınlara saldırıyor diyen Ayşe Acar Başaran şunları söyledi.
İşte politik olduğunu gösteren iki örnek karşımızda duruyor. Yargısından kolluğuna, yasamasından yürütmesine, iktidarına kadar bütün mekanizmalar kadınları makul ve makbul olmaya zorlayan, makul ve makbul değilseniz her türlü saldırıya açık hale gelirsiniz ve biz sizi savunacak mekanizmaları oluşturmayız mesajlarını veriyor.
Nafaka hakkından ve kazanımlarından vazgeçmeyeceklerini belirtti.
İtiraz etmesinler, makul ve makbul kadın olsunlar istiyorlar. Ama bizler ve kadın örgütleri kazanımlarımızı savunmaktan ve yaşamımızı kurmaktan vazgeçmeyeceğimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. İktidarın bu pervasızca saldırıları bize geri adım attıramayacak. Biliyoruz.
AKP'lilerin yaptıkları talan ve yolsuzluğun haddi hesabı yok. Bu kez TÜRASAŞ'ta neler yaptıklarını izleyelim.
Erdoğan'ın kararıyla 3 Mart 2020 tarihinde TÜDEMSAŞ, TÜLOMSAŞ ve TÜVASAŞ birleştirilerek kurulan Türkiye Raylı Sistem Araçları Sanayi'nin mali hesaplarında yapılan incelemeler mevzuata aykırı uygulamaları açığa çıkardı. Türkiye Demiryolu İşçileri Sendikası ile TÜRASAŞ arasında yapılan toplu sözleşmesinde spor yardımı başlıklı bir madde bulunduğu anlaşıldı. Bu maddeye dayanarak iş ücretlerinden kaynaklı kesinti yapılmak suretiyle spor kulüplerine aktarımda bulunulduğu belirtildi. Usulsüz işe alım iddialarıyla gündeme gelen TÜRASAŞ'ın mali tabloları da kısa bir süre önce gündem olmuştu. Şirketin kurulduğu yıl 33 adet lokomotifin ve 86 adet yük vagonunun bakımını, onarımını ve revizyonunu üstlendiği, dönem zararının ise 109 milyon 700 bin TL olduğu tespit edildi. Ayrıca Sayıştay raporuna göre TÜRASAŞ'ta yapılmayan işler için şirketlere milyonlarca lira ödendi. Hatalı uygulamalar sonucunda kurum yüklü bir tazminat ödeme riskiyle karşı karşıya bırakıldı.
Aile hekimleri 30 Haziran'da yürürlüğe giren ceza yönetmeliğine dayanılarak çok sayıda aile hekim ve sağlık emekçisinin sözleşmesinin yenilenmemesine tepki göstermek için İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü önünde eylem yaptı.
Aile hekimleri, sağlıkta şiddete, hükümetin yanlış pandemi politikalarına ve sağlık emekçilerinin karşı karşıya kaldığı emek sömürüsüne karşı seslerini duyurmak için İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü önünde eylem yaptı. Eyleme pek çok farklı ilden aile hekimleri katıldı. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Kemal Noyan, 3 defa iş bırakmalarına, 3 büyük şehirde 4 defa miting yapmalarına rağmen seslerini duyuramadıklarına dikkat çekti.
Görmelidir. Daha iyi bir sağlık sistemi ve insanca sağlık sistemi için sağlık emekçileriyle vatandaşlarımız ve basın mensuplarımız yan yana durmalıdır.
Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu Başkanı Emrah Kırımlı ise iktidarın sağlık hizmetlerinde büyük başarı hikayesi yazdıklarını söylediğini belirterek, aile hekimlerinin pandemi süresince gerekli maske ve eldivenleri bile kendilerinin temin etmek zorunda kaldığını söyledi.
Aşacağız. Bu sağlık sorunlarını da aşacağız. Ama artık önümüzdeki en büyük sorun bu arkadaşların yarattığı bürokratik faşizmdir. Biz bunu da aşacağız. Bundan da yılmayacağız.
Aile hekimleri taleplerini bir kez daha dile getirerek eylemlerini bitirdi.
Kamu emekçileri pek çok ilde zamlara ve yükselen enflasyona karşı maaş bordrolarını yakma eylemi düzenledi. Bordrolarını yakan emekçiler geçinemiyoruz dedi.
Evet. Hükümetin verdiği zam gibi daha cebimize girmeden yandı, kül oldu gitti.
KESK üyesi kamu emekçileri İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere birçok kentte eylemler düzenledi. Zamlar ve dayatılan düşük ücret zammını protesto etti, maaş bordrolarını yaktı. KESK Adana Şubeler Platformu Kemalpaşa Postanesi önünde açıklama yaptıktan sonra emekçiler maaş bordrolarını yaktı.
Hala önümüze sahte enflasyon rakamlarını koyanlara, iğneden ipliğe zam kasırgası yıllardır süren yangının ateşini her gün daha fazla körüklerken, yapılan artış ateşi bir miktar alır fakat közü söndürmeye yetmez diyenlere artık yeter diyoruz.
KESK Antalya Şubeler Platformu üyeleri de defterdarlık önünde toplanarak yaşanan ekonomik krizi protesto etti.
Geçinemiyorum. İnsanca yaşamaya yetecek bir ücret istiyorum diyen tüm kamu emekçileri bugün yoksulluğumuzun belgesi olan bordrolarımızı yakıyoruz.
Mersin'de de Özgür Çocuk Parkı ve Şehir Hastanesi önünde açıklama yapıldı.
TÜİK rakamları bile son 19 yılın en yüksek enflasyonunu gösteriyor.
KESK üyeleri Batman'da yaptıkları eylemde birlikte mücadele çağrısı yaptı.
Bu karanlık tabloda geçinemiyoruz, nefes alamıyoruz. Üstümüze çöken bu zifiri karanlıktan tek çıkış yolumuz hangi sendikanın üyesi olursak olalım, yetkinin asıl sahipleri olarak bir araya gelmemizden, ortak mücadeleyi yükseltmemizden geçiyor.
Artan ham madde fiyatları yayıncılık sektörünü zora soktu. Kaliteli hamur baskısını artık küçük yayıncılar hiç yapamazken yeni kitaplar proje olarak bekletiliyor.
Basın ve yayıncılık sektörü ekonomik kriz ve buna bağlı artışı devam eden ham madde sorunundan dolayı tehlikede. Kitap yayıncıları yaşanan problemin tek başına yayıncılara ait olmadığını, okuyucuyu da ilgilendirdiğini düşünüyor. Küresel selüloz fiyatları artarken TL'nin döviz karşısındaki değer kaybı da kimi yayıncıları kitap basmaktan alıkoyuyor. Dövize endeksli kağıt krizi yaşayan yayıncılar var olan koleksiyonları koruma refleksi gösteriyor. Birinci hamur beyaz kağıtlara geçen yıldan bu yana %100'den fazla zam yapıldı. Mevcut ekonomik tabloda yeni kitapların programa alınması yayıncıların gündeminde yok. Özellikle küçük yayın evleri kitap basamıyor, telif ve maaş ödemekte zorlanıyor. Gazete Duvar'a konuşan Aras Yayıncılık Genel Yayın Yönetmeni Robert Koptaş, kağıt fiyatlarındaki artışın yazarlardan ciltçilere herkesi etkilediğini belirtti. Birkaç hafta önce kitap basımı için matbaadan 16 bin lira fiyat aldık. Kitap üzerine çalıştık, bir hafta sonrasında kitabı matbaaya gönderdik. Bu sefer aldığımız fiyat 21 bin lira oldu dedi. Çocuk kitaplarında ise durum daha da ağır. Çocukların okuma eğiliminin gelişmesi için kaliteli kağıda ve renkli basılan kitapların giderlerini karşılamak artık çok zor. Maliyetler karşılansa bile alıcıya ulaşan fiyat emekçilerin alamayacağı düzeyde oluyor.
Bültenimizin sonuna geldik. Yayınımıza Özgür Kürsü ile devam ediyoruz. Haftaya Özgür Haber'de farklı gündemlerle görüşmek dileğiyle herkese iyi hafta sonları.
Sevgili Özgür TV izleyicileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İçinden geçtiğimiz süreç hem krizlerin hem de olanakların iç içe geçtiği bir süreç.
Ekonomik krizin her biçimini her düzeyde yaşayan emekçiler zamlarla ve bunların yarattığı sonuçlarla boğuşmak zorunda kalıyor. Asgari ücrete, emeklilere, memurlara çeşitli düzeylerde zam yapılmasına rağmen daha zam yapıldığı günün ertesinde bütün bu verilen maaşlar erimiş durumda. Buna karşı halkın değişik düzlemlerde, değişik gündemler ekseninde tepkilerini, öfkelerini ama henüz kendileyiciliği aşamamış bir çizgide görmekteyiz. Bir taraftan bu krizin diğer tarafı olan politik ve ideolojik krizin ise toplumu hapsetmek istedikleri, sıkıştırmak istedikleri ideolojik çemberin karşısında bunu aşamayan, bu sorunları yükünü taşıyamayan insanların ve daha dün gerçekleşen Enes Kara'nın intiharını da görüldüğü gibi öfkeyi kendisine yönelten ve esası ıskalayan bir krizle de karşı karşıyayız. Çünkü en nihayetinde bu devlet çok uzun bir süredir cemaatler, tarikatlar eliyle toplumu dizayn etmeye, ekonomiyi bir tarikat ve cemaat eliyle sermaye örgütlenmesine zemin hazırlamaya ve bu eksende de toplumun politik İslamcı zeminde örgütlenme amacı güdüyordu. Bu bakımdan da Enes Kara'nın intiharı en nihayetinde bu düzenin karşısında çıkış bulamayan insanların bu öfkeyi kendisine yöneltmesi anlamına geliyor. Hem ekonomik krizin, hem politik krizin, hem bu toplumsal ve ideolojik krizin karşısında faşist şeflik saldırganlığını arttırarak yanıt vermeye çalışıyor. Bu faşist saldırganlığı hiç bitmeyen Kürt düşmanlığıyla ve o eksende bugün demokrasi mücadelesini yürüten Halkların Demokratik Partisi yönetici vekilleri ve belediyelerine yönettiği saldırganlıkla kendisini gösteriyor. Eş başkanından milletvekiline kadar hedef gösteriyor. Diğer taraftan kendisine karşı mücadele ettiğini düşündüğü değişik demokratik kitle örgütleriyle mücadelesini sürdürüyor. Bu bakımdan Türk Tabipler Birliği'ne ve onun başkanı nezdinde bu mücadeleye saldırganlığı esaslı bir biçimde bu dönemde bu faşist saldırganlığı artırarak tepkileri sindirmeye ve bir şekilde tasfiye etmeye çalışıyor. Bir yandan da kendi rejiminin karakterini ortaya koyan uygulamaları devreye sokmuş durumda. Bunlardan en yakıcı olan Kemal Kurkut davasında katil polisin aklanması ve Kemal Kurkut'un suçlu gösterilmesindeki mahkeme kararında görüyoruz. Bir diğeri Soma'da hayatını kaybeden madencilerin katledilmesine karşı tepki gösteren, emekçileri tekmeleyen Yusuf Yerkel'in taltif edilmesinde, onurlandırılmasında ve Almanya'da devletin önemli bir görevine getirilmesinde görüyoruz. Çünkü en nihayetinde faşizm hem Kürt düşmanlığında katliamcıları, hem işçi sınıfının sömürülmesinde, iş cinayetlerinde katledilmesinde sermaye ve katilleri korumada kendisine bir misyon biçiyor. Bir taraftan da yaşamış olduğu krizleri ertelemeye, ötelemeye ve bunların üzerinden aşmaya çalışıyor. Dolayısıyla bunun karşısında emekçilerin ve ezilenlerin örgütlülüğünün bugün için ittifak tartışmaları bir karşısında duruyor. Çünkü en nihayetinde çok anlaşılır bir şekilde bu yaşanan krizler ve bunun karşısındaki çözüm arayışları da örgütlü yapıların varlık sebebini oluşturuyor. Bugün için kendisini gösteren şey en nihayetinde ittifaklar ve birleşik mücadele zemininde vuku buluyor, zuhur ediyor. Doğal ki bu ittifaklar ve birleşik mücadelenin hangi zeminde, kimlerle ve nasıl yapılacağı soruları da bugün için faşizme karşı mücadelenin nasıl, ne şekilde ve kimlerle olacağının da aslında cevaplarını arıyor. Bu bakımdan özellikle burjuva rejimin, burjuva faşist rejimin yaşamış olduğu hem ekonomik hem siyasal hem ideolojik kriz karşısında canhıraş ikinci burjuva cephenin Millet İttifakı'nda simgeleşen ve CHP'de sözcülüğe dönüşen Millet İttifakı'nın canavliyle rejimi kurtarmak, devletin bekasını sağlamak bakımından seçim tartışmasına bugün emekçi sol örgütler bakımından ve bir kısım mücadele örgütleri bakımından gerçek bir karşılıkmış gibi ele alınması ve ittifak zemininde bu eksende ele alınması son derece yanıltıcı bir durum olarak kendisini gösteriyor. Çünkü en nihayetinde bu rejimin kendi karakterinin faşist olması ve sermaye örgütlenmesinin de bununla iç içe ve kendi içkinliği içerisinde emekçilerin, ezilenlerin karşısında bir düşmanca tutumu en nihayetinde bugün sadece burjuva ideolojik hegemonyanın sınırlarındaki bir seçim ittifakı tartışmasının çok sınırlı ve geçici bir duruma sürüklüyor. Ama esası ıskalayan bir duruma zemin hazırlıyor. Bu bakımdan bugün için birleşik mücadele en nihayetinde bir antifaşist zeminde demokrasi ve özgürlük mücadelesini hedefleyen ve emekçilerin, ezilenlerin öncü ve örgütlü yapılarıyla kitlelerin birleşmesini hedefleyen bir zeminde yürümesi gerekiyor. Bunun dışındaki her tartışma esaslı bir biçimde bu burjuva ideolojik hegemonyanın çemberinde siyaset yapmayı, burjuva ideolojik hegemonyanın sınırlarında talepler inşa etmeye neden oluyor. Bu bakımdan öne çıkan ve belki takip edilmesi gereken ve bu bakımdan da aslında önümüzdeki dönem mücadele bakımından birleşik mücadelenin hangi zeminde ve nasıl yürütüleceği ile ilgili soru hepimiz bakımından bir çeşit geleceğin de kazanılmasını içeriyor. Bu bakımdan birleşik mücadele güçlerinin antifaşist mücadelesiyle Halkların Demokratik Partisi ve Halkların Demokratik Kongresi'nin demokrasi ve özgürlük mücadelesinin birleştirilmesine, bunların seçimi ıskalamaksızın antifaşist zeminde politik özgürlüğün kazanılması mücadelesine endekslenmiş ve hedefin somutlanmış bir mücadele olması gerektiği hiç kuşku götürmez bir durum. Aynı şekilde bu dönem bakımından birleşik mücadelenin bu burjuva ideolojik hegemonya sınırlarının dışında aynı zamanda mücadele tarzı bakımından da bu çemberin dışına çıkması gerekiyor. Bu bakımdan fiili meşru mücadelenin örgütlenmesi ve geliştirilmesi emekçilerin ve ezilenlerin mücadelesi bakımından son derece turnusol bir dilimi ve kesiti içeriyor. Bugün metal işçilerinin yapmış olduğu sözleşme karşısında Çimsataş işçilerinin fiili grevleri işçi sınıfı mücadelesi bakımından son derece öğretici. Yine Enes Kara'nın intiharına karşı bu meselenin bir politik rejimle ve onun faşist karakteriyle, onun politik İslamcı ideolojisiyle ilgisini ortaya koyan gençlik hareketinin çıkışı ve fiili meşru mücadeledeki ısrarı, yine aynı şekilde alanları, meydanları yasaklamaya karşı kentin meydanlarını özgürleştiren kadın özgürlük mücadelesinin fiili meşru mücadeledeki çizgisi ve her şeye rağmen bir şekilde mücadeleyi büyüten, demokrasi ve özgürlük mücadelesini yürüten ve sınırlarına hapsedilemeyen Kürt özgürlük mücadelesinin bu fiili meşru mücadele çizgisinin her düzeyinin bugün bu zeminde birleşik mücadelenin hangi zeminde, nasıl ve ne şekilde yürütülmesi gerektiğini hem örgütlü güçlere, hem biz devrimci sosyalistlere, hem de kitlelerin mücadelesine perspektif oluşturduğunu görmek zorundayız. Bu bakımdan krizlerin ve olanakların içinden geçtiğimiz bu süreçte bu krizi olanağa dönüştürecek, emekçilerin ve ezilenlerin çıkışını örgütleyecek gerçek bir çıkışı bu eksende örgütleyeceğimizi düşünüyoruz. Biz devrimci sosyalistler bakımından bu hedefi gerçekleştirmek için ekonomik krizi ve bunun karşısında mücadele esas aldığımız ama diğer taraftan da birleşik mücadele güçleriyle antifaşist mücadeleyi büyüttüğümüz ve Halkların Demokratik Partisi ve kongremizde de demokrasi özgürlük mücadelesini birleştirdiğimiz bir hatta mücadeleyi büyütmeye, birleştirmeye ve geliştirmeye çalışıyoruz. Bu çabamızı ve isteğimizi güçlendireceğiz. Bu bakımdan da herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.